Milli ara dönüşü Trendyol Süper Lig'in on üçüncü haftasında Galatasaray Bodrum'a konuk oldu. İlk yarıda Volkan Demirel'in öğrencileri Galatasaray'ı adeta kitledi ve ilk yarı golsüz geçti. İkinci yarıda Metehan Baltacı'nın yerine giren Belçikalı Yıldız Batshuayi topu ağlara gönderdi ve Galatasaray'a galibiyeti getirdi. Bodrum Teknik Direktörü Volkan Demirel ise karşılaşmanın ardından zehir zemberek açıklamalarda bulundu. Özellikle hakem kararları hakkında çok sert konuşan Volkan Demirel şunları söyledi. Takım arkadaşlarımı, oyuncularımı tebrik ediyorum. Hem on bir kişi hem on kişi. on bir kişi kalsaydık maç böyle bitmezdi. Bundan eminim. on kişi kalmamıza rağmen yine bir kırk beş altmış arası biraz düşüş yaşadık. O da normal. Değişikliklerle oyuna ortak olduk. Geçişlerden pozisyonlar bulduk. Bir topumuz direkten döndük. Ben bugünkü oyundan ligin lideri olan Galatasaray'a karşı böyle mücadeleden mutluyum. Aslında konuşacak çok şey var. Anlatacağım şeyler var. Ama maç içinde bazı şeyler aklımıza geliyor. Her şeyi geçiyorum. Yan hakemle aynı çizgiye bakıyoruz. Benim adamım gole gidiyor. Akışına bırakılsa, VAR'dan bakılsa. Türk futbolunda niye oyuncu yetişmiyor? yirmi yaşındaki çocuk ellerini havaya kaldırıyor. Bastı veya basmadı niyete bakarım. Futbol oynamak, futbol bilmek, kuralları düşünmek lazım. Niye oyuncu yetişmiyor? İlk faulünde sarı kart, ikinci faulünde yine sarı kart. Gerek var mı yok mu? Anlatacak çok şey var da insanları kırmak, üzmek istemiyorum. Hakemin kararlarına çok sitemli olan Volkan Demirel şu sözlerle konuşmasına devam etti. Neticede Bodrumspor olarak bugün duruşumuzla, oyunumuzla bence Türkiye'nin takdirini kazandık. Galatasaray'ı tebrik ediyorum, bir sıfır yendiler. Belki daha farklı olabilirdi. İki kalecimiz de çok iyi oynadı. T F F ve M H K başkanından rica ediyorum. Futbolu bilenler yönetsin. Bak rica ediyorum. Bu karar benim lehime verilse yemin ederim karşısında dururum. Niye bu kadar itiraz ediyorsun diyorlar. Arkadan bakınca basıyor görünüyor. Sen zaten ilk kartı çok kolay verdin. Bugün on dörde on oynadık vallahi. on dörde on bir sıfır iyi sonuç.